Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, şey yirmi dört saat iyilik yapıyorum çekeceğim. Ee, ama bu videoya geçmeden önce arkadaşlar benim bir tane çekilişim var ama bu video yüklerinde kimse, kimse katılmadı. Benim moralim o kadar bozuldu ki e, çok e, yani güzel bir pet olmasına rağmen kimse katılmadı ve ben buna çok üzüldüm. Arkadaşlar inşallah katılırsınız. Hmm. Çekilişi bir dahaki videoda paylaşırım ve katılmazsınız. Katılmazsanız sorun değil. Ee, tamam başlıyoruz şimdi. Bu arada arkadaşlar ben bu videolar için çok emek veriyorum. Lütfen e, videoyu geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ee, şimdi yirmi dört saat iyilik yapıyorum. Arkadaşlar ne vereceğim? Öncelikle hediye vereceğim birine. Tam su kaplanı vereyim. Ya dur. Tam Nilüfer yılanı veriyorum arkadaşlar. Ay. Nilüfer yılanı. Önüme ilk çıkanı hediye edeceğim bu yılanı. Şimdi arkadaşlar araba çıkartalım. One, two, three. Ben de artık Y T'de olunca yani şarkılara maruz kalma kalmamak yani imkansız gibi. İlk önce birine tarzını beğendim diyeceğim ve ona seni seni sevdim yazacağım ya. Seni görmek güzel. Teşekkürler dedi birinci birinci sevap. Şunu verelim. Aa, bu kadar az kabul et. Sana bir hediyem var. Arkadaşlar evet şimdi koyuyorum. Koyuyorum. Sana bir hediyem var. Lütfen yaygın. Yaygın diyorum, yaygın. Arkadaşlar ikinci sevabımızı kazanacağız. One, two, three.
Bir gotik kedi veriyormuş. O kadar şaşırın, gotik kedi vermez zaten de. Zaten var. Yaygın, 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 yaygın. Teşekkürler. Arkadaşlar bu arada ben ee, şunu açtığım videoyu da paylaşacağım. Şu eski yumurta var ya, işte onu açtığım videoyu da paylaşacağım. Şunları almamış inşallah. Al, almamışız. Alalım. Evet aldık. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Arkadaşlar birinin tarzını beğendim. Tarzını. Evet. Şimdi devam ediyoruz iyilik yapmaya. Hediyeler vereceğiz yani başkalarına. Çünkü hediye vereceğiz. Seviyorum. Herhangi birini attım. Kabul ederse isteğimi vereceğim. Arkadaşlar. Of. Sana bir hediye versem, sana bir hediyem var desem bence. Oh şükür ya. Şükür ya. Biliyorum artık. Ver binek verelim. Yaygın da yani iki tane olur. Evet verdim. Sevap point. Canlı dur video video oyunu diyeceğim. Dur bir dakika. Ben P ben Y T ben Y T'de inşallah bakarsın.
Bakmayacak büyük ihtimal. Sonra e, buradaki kişilerin şeylerini beğenelim. Arkadaşlar, böylelikle sevap point. Pup pup tut tut. Gördüğünüz gibi kaç kere beğendim yani. Tamam. Şimdi herhangi birine tıkladım. Kim geldi? Powerpuff Girl. Bunu beğendim. Herhangi birine tıkladım. Bu geldi. Bunu beğendim. Ee, buna bir hediye verelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, çok fazla emek harcıyorum. Sana bir hediyem var. Kabul ediyoruz. Artık vermezse yuh diyeceğim. Two, three. Oha. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.